Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir köklü ifade problemi var. Bunu çözmeye çalışalım. Kökümüzün kuvveti 16, içerideki sayılar 3, 5, 17 ve 257 çarpım durumda artı 1 şeklinde verilmiş. Şimdi bu soruya baktığımız zaman bir kurala uydurmamız gerekiyor. Sorumuzu hemen yazalım. Şöyle kökümüzü yazdım. 16 kuvvetimiz. 3 ve 5 arasındaki bağlantıya bakıyorum. Biz 3 sayısını 4 eksi 1 olarak yazabiliriz. 5'i de 4 artı 1 olarak yazabilirim. Benzer şekilde 17'yi biz 16 artı 1 yazabiliriz. 16 artı 1. 257'yi 256, 256 artı 1 yazabilirim. Artı 1. Dikkat edersek 4'ün karesi 16, 16'nın karesi 256. Bu arada bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Şimdi 16'yı yazdım. Buradan 4 ile 4'ü çarptım, 16 yapar. 2 kare farkına bakıyoruz. Eksi 1 ile artı 1'i çarptım. Eksi 1 yapar. 16 artı 1 olduğu gibi yazıyorum. 256 artı 1 artı 1. Şimdi yeniden çarpma işlemimizi yapalım. 16 16 çarpım durumda 256 yapar. Eksi 1 artı 1 çarpım durumda eksi 1 yapar. 256 artı 1'i olduğu gibi yazalım. 256 artı 1 yazdım. Artı 1 yazalım. Şimdi 256 ile 256'yı çarpacağız. Onu hemen yan tarafa alalım. 256'nın karesi olur. Eksi 1 artı 1 çarpım durumunda buraya da eksi 1 yazarız. Kökümüzün kuvveti 16 idi. Artı 1'imiz var. Artı 1'imiz. Eksi 1 artı 1 birbirini götürür. Kökün içerisinde sadece 256'nın karesi kalır. Buradan da 16 yazabiliriz. Biz 256'yı acaba nasıl dışarı çıkarabiliriz? Ona bakalım. 256 sayısı 2'ye bölünebilen bir sayıdır. 128 olur. 2'ye böldük. 64. Yine 2'ye böldüm. 32. 2'ye böldük. Bu şekilde aşağı doğru gelelim. 16, 8, 4, 2, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16, 256'yı 258 olarak yazabiliriz. Buradan da 2 yazdım. 2 tabandaki sayımız 8 ile 2 çarptım 16. Sayının kuvveti kökün kuvveti birbirine eşit. Dolayısıyla bunlar birbirini götürecek. Problem için doğru olan cevap 2 olur.